Gel hadi vs atak hadi gel.
Hmm.
Yok sen yenersin.
Hadi gel.
Yo yo, ben korktum vallahi şimdi hiç cazip gelmedi bu teklifin.
Yo yenersin değil. O buz diyarını kaldır öyle vs atacağız. Buz diyarla vs atmıyorum.
Yok. Yo yo yo, hiç cazip gelmedi bu teklifin. Şimdi akşam akşam elinde kalırım, boş ver.
Abi TikTokçuyum diye yani YouTube'cuyum diye hava atmana gerek yok yani.
Ya hava atmadım oğlum ben lan.
Bizde de oyunculuk var.
Tamam oğlum ya. Oğlum vallahi gömerim seni TDM'de gömerim ha.
Gel. Tamam hadi.
Neyine? Neyine? Neyine?
Ne ne? 10 tane motoruna.
Neyine? Yok lan 5 tane 5 tane tavuğunu alırım ha.
Bak 10 tane motor var şu an. 5 tane tavuk atmazsa ben hadi. Çocuğum.
Tüh, Allah belanı ver.
Tövbe tövbe.
Annene söyleyeceğim bunu. Gel ekliyorum ben seni bir be.
Söyle. Hadi ekle gel.
Dur. Dur lan.
Odayı kur abi. Atmazsa ben adiyim.
Hi guys.
Git kendine göre botlarla oyna.
Bana mı diyor ergen? Ay seni
Ay sana dedi sana niye, sen niye küfrettin öyle? Hiç yakışıyor mu senin gibi bayana?
Aynen ya, yakışıyor mu?
Hiç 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 yakıştıramadım. Hiç isminle konuşman uyumlu değil yani.
Yapacak bir şey yok.
İsmi Şirin ama kendin hiç Şirin değilsin ya. Niye böyle?
Yapacak bir şey yok kral.
Hacı. <laughs> Hacı. Ne yapıyorsun şimdi burada?
Sohbet.
E hadi edelim sohbet bakalım. Aç hadi konuyu aç. Ay ay, fok balıkları çok yalnız.
Ya ne alaka, ne alaka?
Abi adı Şirin ama kendisi şey. Sesi kalın.
Çocuk sesi gibi geliyor.
Vallahi abi.
Yaş kaç?
18.
18. İyi iyi iyi.
Hmm.
Aramızda da çok yaş yokmuş ya.
Sen nerelisin?
Ben Çorumluyum.
Ben de Tokatlıyım abi.
Sen? Allah kardeşim benim ya. Vallahi sana burada bir tokadı koyarım.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Sen nerelisin Şirin?
Elazığ, Elazığ.
Gakkoş musun sen?
He.
Ben Elazığlı bir tane kızla video çektiydim la.
Hmm.
He. Kız bana dedi evli olabilirsin boş ver. Karını boşa beni al demişti bana.
Sen evli misin?
He, evliyim ben. 2 tane çocuk var.
Maşallah. En büyük kaç yaşında?
He, 9 yaşında.
Ha.
He.
Sen kaç yaşındasın abi?
32. YouTube'çuyum ben.
Abi kanalını söyle de abone olayım ha şimdi.
Abdülrezzak. Sence ne? Sence kanalımın ismi ne? Acaba ne? <laughs> Tahmin et bakayım bir.
He söyle söyle merak ettik la.
Bir merak tahmin edin. Sizce kanalımın ismi ne?
Rohan değil mi?
Vay anasını. He Rohan bir girin bakayım bari. Girin işte abone olun ha. Bahri sen de abone ol. Bak sessiz sessiz bekliyorsun orada. Laf dinliyorsun.
Abi bak beni ekle abone olayım bak.
Tamam tamam.
Vallahi bak evdeki tüm telefonlardan.
Yok oğlum vallahi sen. Yok öyle bizim öyle kampanyamız yok. Bizim böyle 20-30 tane abonemiz yok yani. Ben seni ekleyeyim sen bana abone ol. Ben sana geldim çay içmeye bekleriz falan filan yok bizde öyle. Abone olan bizi sever gelir abone olur.
Ekle abi. Gel hadi vs atak hadi gel.
Hmm.
Yok sen yenersin.
Hadi gel.
Yo yo, ben korktum vallahi şimdi hiç cazip gelmedi bu teklifin.
Yo yenersin değil. O buz diyarını kaldır öyle vs atacağız. Buz diyarla vs atmıyorum.
Yok. Yo yo yo, hiç cazip gelmedi bu teklifin. Şimdi akşam akşam elinde kalırım boş ver.
Abi TikTokçuyum diye yani YouTube'cuyum diye hava atmana gerek yok yani.
Ya hava atmadım oğlum ben lan.
Bizde de oyunculuk var.
Tamam oğlum ya. Oğlum vallahi gömerim seni TDM'de gömerim ha.
Gel. Tamam hadi.
Neyine? Neyine? Neyine?
Ne ne? 10 tane motoruna.
Neyine? Yok lan 5 tane 5 tane tavuğunu alırım ha.
Bak 10 tane motor var şu an. 5 tane tavuk atmazsa ben hadi. Çocuğum.
Tüh, Allah belanı ver.
Tövbe tövbe.
Annene söyleyeceğim bunu. Gel ekliyorum ben seni bir be.
Söyle. Hadi ekle gel.
Dur. Dur lan.
Odayı kur abi. Atmazsa ben adiyim.
Tamam lan.
Vurdum.
Tamam hadi vur.
Sen kur beni
Hatta
Siz de geleceğiniz mi la Bahri
Ece'yle çağırın.
buradakiler de izlesin abi, gel M4.
ile Şirin? Siz de geleceğiniz bunun ölüşünü izleyeceğiniz mi?
Gelin.
Parçalanmasını izleyeceğiniz mi?
He tamam geleceğiz geleceğiz.
Gel hadi gel gel ekledim gel.
Aynen.
Gel Şirin seni de ekledim.
Abi dur ama bir şartla. Bu buz diyarını kaldır.
He.
O buz diyarını vurunca ben hiç yani adamı göremiyorum.
Tamam lan buz diyarını da kaldıracağım.
O buz diyarı benim ölümüm.
Tamam buz diyarını da kaldıracağım.
Ya senin de
Tamam buz.
Kaldır göreyim, kaldır göreyim.
Tamam lan kaldıracağım, tamam buz diyarını da kaldıracağım lan Allah Allah. Al lan Allah Allah.
Rohan abi
Tamam.
bana arıyorsun ne arıyorsun ya?
gördüm seni.
Kadar ya.
Gördün mü Şirin? Şirin gel sen de izle bak, arkadaş isteği gönderdim bak bunu nasıl tokatlıyorum şimdi 1v4'ü.
Hmm.
Tamam mı? Gel bak.
Hadi.
Gel.
Hadi hadi atayım
Hadi gel hadi.
Tezahürat.
bakalım.
Şirin benim takıma gelsin. Rohan Rohan diye tezahürat edeceksin, tamam mı abicim?
Ne diyeyim abi?
Bahri de benim takımdan olsun da o izlesin.
Böyle yapacaksın. Rohan Rohan. Böyle yo hayır hayır pompon sallayacak benim yanımda ya. Allah Allah sana ne? Pompon sallayacak Şirin de benim yanımda. Rohan Rohan böyle yapacaksın.
Tamam.
Tamam nasıl yapacakmışsın?
Ben de bizim arkadaşları... O zaman benim arkadaşları
Rohan, Rohan.
Heh.
çağırayım hadi. 3'e 3 atar.
Yo hayır 1v1 oğlum ne 3v3 gidip de dışarıdan şey transfer oyuncu getirme. Kuruyorum odayı dağıtın buraya çabuk gelin. <laughs> YouTube'a ekmek çıktı. Arkadaşlar kanala abone oldunuz. Video like attınız. Yorumlarınızı yazdınız. Bakın kanala abone olmak ve videoyu beğenmek tamamen ücretsiz. Destekleyin ya destekleyin. Bak Ebru'yu 4'e çıkarttık lan.
Şirin gel gel.
Abi video mu alacaksam yok.
Benimle gel.
He, video alacağım tabii canım Allah aşkına.
Kabul.
Biz öyle bedava çalışmıyoruz. Ne oldu lan?
M4 atıyoruz abi.
Tamam M4 atıyoruz oğlum. Biz ne çekmişiz? Bu diyarı niye kaldırdık?
Tamam abi vurmadı.
Manyağa bak. <laughs>
Tamam abi dur.
He.
Biri M24 sıktı da ondan.
Yok lan kimse sıkmadı M24. Geç kay götünde de <laughs> şey uydurma hadi geç.
Tamam abi dur yerime geçiyorum.
Hadi geç yerine. Koş. Koş lan.
Hadi Rohan abi. Rohan, Rohan, Rohan.
Ha ha.
Cover me!
Nerede bu lan? Ha neredesin? Aa!
First point for the red team!
Dur lan.
Yenildi, yenildi.
Dur lan. Dur lan daha yenilemedim. Psikolojik baskı yapmayın. Ha, oğlum hiç oyunda oynamadım ha.
Bu.
Ellerimi hiç ısındırmadım da girdim TDM ha.
Karşıda.
Bu bebe vermese elime bari. Aha.
Arkamda arkamda arkamda.
Target down!
Dur dur.
Yer söylüyor onlar.
Ya hadi oğlum.
Yer söylüyor.
Yo vallahi kimse yer söylemedi lan. Vallahi kimse yer söylemedi. Sen niye öyle ayıp yapıyorsun?
Ya bahane arıyor orada.
Nice shot!
Ya ne pusuyorsun ya, ne pusuyor?
<laughs> Oğlum pusmadım lan.
Helal abi.
Hadi hadi Rohan, Rohan, Rohan.
Cover me!
Destekleyin beni.
Hadi.
Rohan, Rohan.
Heh.
Bahri kalksana ya.
Destekleyin beni. Oo bak bak.
İzlemeye mi geldik?
Bak bak bu pusuyor gördün mü? Bak bu pusuyor.
Oy HS'lere gel.
Bak bu pustu bak bu pustu.
Rohan, Rohan, Rohan.
Heh.
Hadi be Rohan
Oha.
Lan!
abi.
Dur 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 bir saniye bir saniye bir saniye. Sinerji yapacağız bir saniye. Nerede bu bebe? Pusuyor mu şimdi bu? Oğlum hiç didem atmadım ha. Ellerim buz gibi ha.
Alay bu gitmiş.
Vallahi daha yeni girdim oyuna. Aa!
Ve şimdi söyle söyle Rohan da
Evet, destekleyin beni. <laughs>
Söyle söyle.
Rohan, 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 Rohan.
Heh. Bu bebeği bulamıyorum ha.
Birini atladı ya.
Bak.
No mercy!
Ya yelek kalmadı yelek.
Ya helal.
Bitti işin bitti senin işin bitti.
Helal be.
Bak onun işi bitti ya.
4 kere yanlışlıkla öldürdü.
Nerede? Aa.
Ya çok pusmaya başladı abi. Vallahi bana artık illa beni pusturacak ya bu. Şirin sen de boş boş durma, işini düzgün yap.
Rohan, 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 Rohan,
<laughs> Bak kayıyor bir de kaymayı ben de açıyorum bir dakika. Bir dakika ben de kayma.
Kaymalı abi kaymalı.
Tamam tamam kaymalı kaymalı.
Rohan, Rohan, Rohan,
Heh.
Abi bu gerçekten bu geri zekalı ya.
Rohan, helal be.
Heh. Bak bak sen destekleyince geliyor kardeşim benim.
Eline sağlık Rohan abi.
Cansın kardeşim benim. Sen destekleyin geliyor bak.
Ama Ahmet ya.
Sen destekleyin oluyor, gördün mü? Nerede la bu bebe?
Hadi Rohan, Rohan burada pusuyor.
Target down!
Ha?
Helal abi.
Ne oldu lan?
İyiyim.
Ne oldu lan?
Bu da
Reloading!
Ay dur geliyor dur. Dur ne oldu? Ne oldu oğlum mızıkçı?
Instagram Oğuz ya.
Abi bak yaptığın hiç adamlar sığıyor mu? Onlar yer söylüyor.
Lan kimse yer söylemiyor. Rohan Rohan diye tezahürat ediyor. Videoda izlersen hadi geç yerine. Videoda izlersen hadi geç yerine.
Söyle.
Videoda mısın şimdi?
He videodayım tabii oğlum. Cortlattım oğlum. Herkesin yüzüne tükürüyor şimdi.
Tamam hadi yerine geç sen şimdi.
Hadi Rohan abi, hadi vur vur.
Hadi geç geç. Hadi.
Bekle vurma da yerime geçeyim.
Hadi oho sen.
Vurmasana.
Rohan, Rohan.
Lan uyuz eşek yerine geç. Yerine geçecek. Pozisyon ayarlıyor ya. Neredesin bu?
La pusuyor abi.
Nice shot! Cover me!
Ya bilerek öldürmüyorum artık taktiği.
Söyle söyle. Ver.
Ya yer söylemesinler diyor ya.
Rohan, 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 Rohan.
Ha bak.
Lan sen
Helal.
<laughs> Bak çocuk çıldırdı. Çıldırdı velet. Vallahi hiç oynamadım da ben yemin ederim hiç oynamadım. Direkt girdim öyle bayrak geziyordum, siz geldiniz ha.
Arkanda arkanda arkanda.
Rohan, Rohan, Rohan.
Heh. Bak. Tamam yeter artık, yeter yeter. Adamın sesini katamıyorum ve başlayayım Rohan'ın abi dur. Tamam yeter artık. <laughs> Yeter yeter. Rohan Mohan hiçbir şey istemiyorum.
Söyle.
Killed! Nice shot!
Evet.
5 FPS'e karşı 90 FPS.
Söyle.
131 FPS. Ya VS'yi o istemedim bana ya. Bu M4'ünü çıkart demedim mi ya? Sen demedin mi bu M4'ünü çıkart diye ya?
Expired! Killed!
<laughs> Bakın.
Bizim bombalar.
Killing spree for the blue team!
Tamam abi kaç FPS'sin?
131 FPS.
Reloading! Target down!
Kaç FPS'sin kaç?
Rohan, helal.
131 131 diyoruz ya oğlum.
Clear! Enemy down!
Rohan, Rohan, Rohan.
Heh, tamam. Helal olsun sana.
Helal olsun dayı oğlu.
Bu pes etti herhalde. Bu dızlayacak herhalde. Bak kaçacak abi. Bükemedim ele öperim öperim bir şeyler diyordu.
Quit atar şimdi ya.
Yok la atmasın kuyutla. Ha dur. Yani bulam neredeymiş? Ne oldu oğlum? Çişim mi geldi?
<laughs>
Lobide bekliyor bu ya. Dur, bekliyoruz bakalım ne olacak. Gelin gelin bunu yumruklayalım üçümüz birden döversek. <laughs> Dövemeyelim.
Geleyim mi abi?
Gelin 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 yumruklayalım bunu gelin. Hepiniz gelin yumruklayalım bunu.
Dur bekle. Bizi bekle.
Gel gel. 3 deyince tamam bak gelin 1 2 3 deyince yumruklayalım.
Rohan, Rohan.
1 2 3 yumruklayın. Yumruklayın. Vurun ağzına bunu. Vurun kırın kırın ağzına bunu.
Dur.
AFK.
Bak.
Vurun ağzına. Vurun. <laughs> Ulan dövemedik hala.
Helal.
Tamam tamam neyse. <laughs> Adam hortladı anasını satayım. Tamam şimdi elleme gel gel. <laughs>
Öldüm ya.
Ha, dur. Gel gel. Oğlum bak ben vurmadım. Bir dakika konuşabiliriz ya. Bak oğlum konuşabiliriz. Bak gelme.
Lan kaç FPS'sin?
Gelme. <laughs> Ya FPS'le ne alakası var Allah aşkına? Oyuncu olabilir. Oyuncuyum ben ya.
Aynen ya.
Cover me! Target down!
Abi sen kaç FPS'sin abi?
131 FPS'im 131.
The blue team is in the lead.
<laughs>
Bükemediğim eli öperim.
Helal ve Rohan abi, eline sağlık.
Ya var ya sağ ol kardeşim benim ya. Vallahi harbiden sen şirinmişsin ha.
<laughs>
Ne oldu lan?
Bükemediğim eli öperim abi.
Ya. <laughs> Ne demek bu M4 taksam bu iş beni vuramayacak.
Nice shot!
Aslansın sen aslan. <laughs>
Ya kaçtı ya kaçtı ya. Ya bak ya.
Helal be abi.
Vallahi aferin kız sana. Sen Rohan Rohan diye tezahürat ettin. Tamam mı? Ondan kazandık biz. Ne oldu oğlum? Ne oldu lan?
Ay ses.
Ne oldu? Sever ne oldu?
Ben bir şey demiyorum abi, eline sağlık. Bükemediğim eli öperim adamsın.
<laughs>
Ağla.
Şirin gıcık gıcık et şunu Şirin.
Komik mi adam 15 FPS'e karşı kaç FPS? Adamın FPS'ine bak, duvar arkası yiyor mermiyi.
Kafa tutan sensin.
Bana oğlum delikanlılık yapma sakın.
Sana bir şey diyen oldu mu?
He.
Aynen ya.
Gel VS'ye.
Tamam attım abi popülerliğini. Tamam ben attım ama yendin, eline sağlık abi.
Gel. At lan 5 tane tavuğumu. Ha 5 tane tavuğumu at. Bak senin hayatını kurtardım. 10 tane motor atacaktın gördün mü?
Vay be.
Eline sağlık.
Sen de eline sağlık.
Abi sen bu kadar iyice oynuyorsun yani ya. Ama bizim arkadaş alamazsın.
He. Ya bırak sen git arkadaşın da gelsin yanında onu da alırım.
Vay yavru adama bak ya.
Yani arkadaşın gelsin tamam arkadaşın onun yanında da sen gel. Hadi YouTube'a el sallayın.
Eline sağlık Rohan abi.
Vallahi herkes abone olsun abone.
Eyvallah. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Abone olmayanın kafasını kırayım lan ben.
Bu tarz Allah bela yok arkadaşlar bunu dinlemeyin yani. Kırabilirsin abone olmayın. Vur kafasına kır. <laughs>
Rohan.
Tamam bak benim sesimi duyuyorsanız beyler.
He.
Bükemediğim eli öpüyorum.
Bak 1v4 seyir ekleyin gelin VS'yi ama 15 FPS olacak.
Ha. Evet tamam, 15 şartlarımız budur arkadaşlar.
Tamam.
Rohan adamdır ya.
Yani gelin ve damat adaylarını bekliyoruz. Sizin videonun kapanışını yapayım.
Abi kanalın adını ver de abone olayım da geleyim ya.
Abdülrezzak kanalın ismi. Dur la bir videonun kapanışını yapayım la, bir müsaade etmediniz ha.
Abdül.
Abdülrezzak Rohan. Direkt rohan yaz. Direkt rohan yaz.
Sakın önüne.
Direkt rohan yazarsa çıkar. Dur videonun kapanışını yapayım. Bir dakika ya. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların gelmesi için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar 50 bine çok az kaldık ya, bir abone olun ya, ücretsiz ya abone olmak. Hepinizi seviyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Allah'a emanetsiniz.